Değerli milletvekilleri, geçtiğimiz hafta Kayseri'de on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı'ndan kalkan Hava Kuvvetleri Komutanlığımıza ait bir eğitim uçağımız kaza kırıma uğradı. İki kahraman pilotumuz şehit oldu. Hava Pilot Albay Uğur Yıldız ve Hava Pilot Albay Gökhan Özen'e Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Sayın milletvekilleri, yirmi beş Ocak'ta yine Kayseri on ikinci Hava Ulaştırma Ana Komutanlığı'ndan eğitim için kalkan bir uçak teknik bir arıza nedeniyle acil iniş yapmıştı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in cevaplaması istemiyle yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde verdiğim soru önergesinde uçağın acil iniş yapmasının sebebini, uçağın bakımlarının en son ne zaman yapıldığını ve konu ile ilgili soruşturma açılıp açılmadığını sormuştum. Sayın Bakan bir ay sonra verdiği cevapta bahse konu uçağın bakımları eksiksiz yapıldığını, Hava Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde planlı bakımları yapılmamış veya uçuşa engel durumu olan uçakların eksikleri giderilmeden uçuş planlamasının yapılmadığı cevabını verdi. Üzerinden geçen birkaç ayda maalesef tekrar aynı durumdayız ve iki kahraman pilotumuzu şehit verdik. Sayın Bakan'ın verdiği bu güvenceye rağmen aynı üsten kalkan uçaklarımızın tekrar kazaya karışması ve bu kazaların sonucu olarak iki değerli pilotumuzu kaybetmemiz ciddi sorular doğurmaktadır. Bu tür olayların tekrar yaşanmaması için alınması gereken önlemler konusunda daha titiz ve kapsamlı bir inceleme yapılması gerektiği aşikardır. Uçak bakım süreçlerinde ve teknik kontrollerde eksiklikler olup olmadığının bir kez daha gözden geçirilmesi, varsa ihmal veya eksiklerin tespit edilip giderilmesi gerekmektedir. Bu bağlamda Milli Savunma Bakanlığı'nın uçak bakım ve güvenlik protokollerini yeniden değerlendirmesi ve güncellemesi elzemdir. Ayrıca pilotlarımızın eğitim ve güvenliği konusundaki standartların en üst düzeye çıkarılması için gerekli tüm adımların atılmasını ısrarla talep ediyoruz. Değerli milletvekilleri, bu üzücü olaylar hava kuvvetlerimizin etkinliği ve güvenliği açısından büyük önem taşımaktadır. Hükümetin ve ilgili bakanlıkların bu konuda daha şeffaf, daha hesap verebilir ve kararlı bir duruş sergilemesini bekliyoruz. Şehitlerimizin ailelerine ve milletimize başsağlığı dilerken bu tür acıların bir daha yaşanmaması için gerekli tedbirlerin alınmasını bir kez daha vurguluyorum.